<laughs> Ayıp şeyler konuşalım. Çok hoşuma gidiyor. Bana göre. That's my opinion.
Ridley Scott bu yorumlarımı duysa beni mancınıkla yemin ediyorum Suriye'ye fırlatır.
Bu kanalı biraz eğleneyim, kendimi mutlu edeyim öncelikle. Sonra da ne bileyim izleyenleri mutlu edeyim diye açtım. Ay, olaylar hiç böyle gitmiyor şu anda. Çok yıprandım. Canım götümden çıktı ya.
Kadir Dede'nin azgınlığı çok ilginç. Aynı bana benziyor.
Tüh, Allah senin belanı vermesin moruk. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk kez görenler için ben İrem. Ne haber? Bugün Bridgerton dizisinin 4. sezonunu izleyeceğiz. 3. sezon benim için felaket kötü olduğu için 1. bölümü izledikten sonra bırakmıştım. Diğer sezonları izledim. 1 ve 2 bence çok güzeldi. Hiçbir şekilde zeka yormayan, kendinizi akışa kaptırıp sadece böyle keyif alarak vakit geçirmek ama işte boş zaman aktivitesi olarak değerlendirmek istediğiniz dizilerden biri. Tüm dünyada çok sükse yapan bir dizi. Ben de bu sebeple diziyi incelemek istedim. Yoksa benim için Anthony'den sonra, işte bizim prenses kızımızdan sonra falan, yani birinci sezondaki hanımefendiden sonra bilmiyorum. Yani diğer karakterler o kadar ilgi çekici değil. Bu sezonda Benedict'in eş bulma sezonu. Geçen sezonda onun için denemişlerdi ama bizim kerhaneci, threesome seven biseksüel Benedict'in bir türlü yola izana gelmemesi, yani yol izan derken toplumun genel görüşüne, genel baskın kanıya göre. Yoksa benim için hiçbir problem yok. Yola izana gelmemesi sebebiyle bir türlü bu istekte muvaffak olamamışlardı. Bu sezon muvaffak mı olacaklar yoksa fark mı <laughs> olacaklar göreceğiz. Kötü bir espriydi. Neyse. Evet. 4. sezon incelemesine geçmeden önce kanala abone olmayı veya beni Instagram'dan takip etmeyi veya değil ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hype'layabilirseniz de videoyu hype'lamanızı önemli rica edeceğim. Ve başlıyoruz 4. sezona. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. İşte dün dizinin 4. sezonunun ilk 4 bölümü yayınlandığı için ilk 4 bölümünü izledim. Bunu konuşacağız. Peşi sıra gelmemesi, özellikle 4. bölümün bittiği o metresim ol cümlesinden sonra gelmemesi beni bir tık sinirlendirmiş olsa da, hani gece 4'e kadar bunun için mi izledim, bunun için mi bekledim diye sinirlendirmiş olsa da Twitter'a girdiğimde şeyi gördüm. Rotten Tomatoes'ta sezonların puanları yer almış ve niyeyse ikinci sezon 3. sezondan bile daha düşük puandı. Ben bunu hiç anlamadım. Anthony ile sevgili Hintli güzeller güzeli karısının arasındaki cinsel tansiyon, arkadaşlar siz deli misiniz? Birinci sezondan bile iyiydi. Ki birinci sezon hani en etkileyici sezon olması lazım ki dizi bu kadar sükse yaptı. Yani ben Çok ilginç, siz o Penelope ile Colin sümsüğünü, iki tane sümsüğü nasıl bu kadar beğendiniz? Ben gerçekten anlayamıyorum. Hatta bu sezon bile bizim Anthony'lerin sezonundan daha yüksek bir puana sahip. Sadece 4 bölümde. Beni gerçekten hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Bütün genel izleyici, sadece Türkiye'ye seslenmiyorum. Gerçekten bende bir tık hayal kırıklığı yarattığınızı inkar edemeyeceğim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi biliyorsunuz birinci sezonda Güzeller Güzeli Daphne'mizin sezonunu izlemiştik. Simon'la beraber oluşlarını. Heyecan verici bir aşk hikayesiydi. Klişe, klişe, hepsi klişe biliyorum. İkinci sezonda Kate'le Anthony'yi izlemiştik. Üçüncü sezonda ben diziyi neden izlemeyi bıraktım biliyor musunuz? Bana çok fake geldi. Bakın ben şeyi sevmiyorum. Dönem işlerini ben sadece dönem kıyafetleri içerisinde insan görmek için izlemiyorum. Dönem işlerini, o dönemin zihniyetini de biraz bile olsa görmek istiyorum. Elbette bu romantik komedi tarzında dönem işi olan bir iş. Bu yüzden hani bunda elbette gerçekçilik, mantık falan çok beklemeye gerek yok. Farkındayım. Ama biraz bile yani bir kere o aile, o ev, Bridgerton evi çok aşırı modern. Yani 2026'da bile bu vizyona, bu moderniteye sahip olmayan ülkeler, milletler, <laughs> biz de onlardan biriyiz, varken bu insanların hepsi her türlü her şeyi mantık çerçevesinde konuşup, medeni şekillerde tartışıp kendi içinde halledebilen. Çünkü aynı zamanda çok sevgi dolu bir aileler. Bridgerton ailesi zaten bence hem çok zengin olması, tabii ki gözde olmalarının sebebi çok zengin olmaları olabilir. Çok mal mülk sahibi olmaları. Bir de gerçekten çok sevgi dolu bir aile. Yani hani kendi içlerinde her şeyi konuşarak, bir şekilde tartışarak halledebiliyorlar. Hepsi birbirini ölümüne seviyor. Birbirinden çok farklı olsalar da ama kızlarından biri feminist, diğerinin farklı istekleri var. Eloise diye mi deniyordu? Louise. Louise bir tane maskeli balo yapılıyor birinci bölümde mesela. Fransız ihtilalindeki Marianne gibi giyinmiş. İngiltere kraliçesinin katıldığı <laughs> maskeli baloya o dönemin en büyük teröristlerinden biri olarak görülen bir kız figüründe katılmak. Ya da ne bileyim işte erkekler aşırı modern, kadınlara aşırı saygılılar. Arkadaşlar eskiden evlilikler bırakın kadınlara sormaya, babalarına falan sorup erkekler arasında yapılan anlaşmaydı. Tabii ki ben hani şimdi şey diyeceksiniz, bunu mu izlemek istiyorsun? Hayır, ama nerelerden nerelere geldi ki hani o dönemde bir ya söylemek istediğimi umarım anlatabiliyorumdur ama yani çok modernler. Ama o dönemler, o çağlar, o İngiltere öyle bir İngiltere değil. Mesela görüyorsunuz işte kız çocuklarından iki kişi siyahi bireylerle evlendirildi. Kraliçe siyahi keza. İşte erkek çocukları Hintli bir hanımefendi, diğeri Asyalı. Yani hani Fransızlar kadar olmasa da İngilizler de faşisttir. Hani hikayenin gerçeklerle hiçbir bağlantısının olmaması, en sonunda işte erkeklerin saç kesimi, kadınların aşırı makyajlı, işte tırnaklı falan olması. Hatta bunu bir incelemede de bahsetmiştim. Bunun top zirvesi bende Bridgerton yapımıdır. Gerçekten mesela Muhteşem Yüzyıl'da falan bile bu kadar kötü yapılmamıştır. Yani neden Muhteşem Yüzyıl'da bu kadar kötü yapılmamıştır diyorum. Çünkü bizimkiler daha düşük bütçeli işler ya hani.
Ya bu kadar dikkat, her şey çok fake. Anlatabiliyor muyum? Takma kirpikler, saçları falan. Mesela bu sezonda ben hiçbir kadının, erkeklere çok dikkat edemedim ama hiçbir kadının kafasındaki saçın kendi saçı olmadığından eminim. Çünkü bakıyorum mesela hepsi peruk. Hepsi. Geçmiş sezonlar bu kadar değildi. Yani çok fakeleştiği için, çok böyle dönem işi olmaktan çıktığı için, dönem işi sadece kıyafetlerle yaratılmaz. Bu yüzden benim o anlamda hoşuma gitmiyor. Ama diziye dair hani söyleyebileceğim çok negatif tek şey budur. Geriye kalan şey elbette bu bir çok da beyin yormayan bir klişelerden oluşmuş, böyle insana hoş vakit geçirtmek isteyen ve popüler dünyanın popüler öğelerinden biri olan bir yapım olduğu için çok da takılarak izleyemezsiniz. Hani bu şekilde de keyif alamazsınız. O yüzden buna dair söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim bir kül kedisi masalı olan 4. sezona. 4. sezonun kül kedisi masalı olması izlediğim ilk andan itibaren bu vibe'ı verirken zaten hikaye derinleştikçe gerçekten de doğru bir tespitte bulunduğumu bana gösteriyor. Sophie diye bir kızımız var. Sophie, Bridgerton'ların ailesinin maskeli balosuna Benedict'e eş bulmak için organize ettikleri sezonun nasip kısmet genç kızlara ve erkeklere işte adaylar bulmak için tahsis ettikleri, yarattıkları maskeli baloya katılıyor. Buna da nasıl katılıyor? İlk izlediğimizde annesi sandığımız ama sonrasında annesi gibi onu büyüten evin hizmetçisi ve yine kendileri gibi hizmetçi olan, uşak olan Alfie, çalıştıkları evde Alfie sayesinde katılıyor. Bu üçü böyle Sophie'nin hayallerini gerçekleştirmek için ev sahibelerinin Penwood'ların, Lady Penwood'un kıyafetlerini, eşyalarını alıp maskeli baloya katılıyorlar. Benedict de orada kızı görüyor ve çok etkileniyor. Sen diğer kızlar gibi değilsin. Erkeklerin sürekli böyle, sen peki diğer erkeklerden farklı mısın? Elbette sen hiç değilsin yani. Kerhanelerden çıkmayan, threesome'lar yapan, hiçbir işten anlamayan. Mesela Viscount, yani bizim Anthony'miz Kate'le evlenip sonra işte Hindistan'a mı nereye bir yere taşındığı için mesela normalde Anthony ailenin babası gibiydi babaların vefatından sonra. Her şeyle o ilgileniyordu. Kardeşlerine babalık yapıyor ve işleri o yönetiyordu. Çiftliklerdeki kiraların alınması, işte hangi madenlere yatırım yapılacağı falan bilimum böyle şey. Bakıyorsun Benedict bunların hiçbirinden anlamıyor. Ona yardımcı olan, asistanı gibi olan adam mesela diyor ki Viscount olsaydı böyle bir karar alırdı diyor. Ben konuşamıyorum, farkında mısınız? Karar alırdı diyor. O da diyor ki o zaman öyle karar alalım falan. Bütün gün resim yapıyor falan. Tabii ki sen sanatçı ruhlu bir adamsın. Anlıyorum, okey. Yaşam tarzın da çok öyle. Zaten belli. Bir yataktan 3 kişi çıkmanızdan falan. Ama hani estağfurullah, tabii ki sanatçılar öyledir demiyorum ama hani televizyonda yansıtılan durumdan bahsediyorum bize izlediklerimizden. Ay bana da sürekli açıklama yaptırıyorsunuz ya. Gelecekte bu videolar aleyhime konuşamıyorum bile sinirden aleyhime kullanılır diye. Ya beni bilen biliyor, anlatabiliyor muyum?
Ya beni anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Neyse işte tamam, sen sanatçı ruhlu bir adamsın, ben anlıyorum ama yani hani hayatım, sen diğer erkekler gibi misin? Evet, diğer erkekler gibisin. Seni farklı kılan ne? İpsiz, sapsız, aile parasıyla geçinen, çiçekten çiçeğe konan, çiçeğin cinsiyeti cini de belli değil. Yani bir adamsın. Ha kibarsın, evet, centilmensin. Mesela orada şey çok hoşuma gitti bir tane. Bu arada dizide diğer sezonlarda olmayan bir şekilde tabii ki çeşitliliği artırıyorlar artık da. Tabii ki Amerikan yapımı işte bir Asyalı, bir Hintli, bir bilmem neli siyahi koyuyorlar falan. Mesela engelli bir birey koymuşlar. Kolun bir uvuzu kısmen yok. Sonra işte ne bileyim böyle o güzel güzel beziyorlar o hikayeleri. Mesela ilk kez Hizmetçiler Savaşı diye bir şey yaparak böyle çalışanların da o zor durumlarına, özellikle Penelope'nin o deccal anasının hikayesi üzerinden, evindeki hizmetli üzerinden, kahya üzerinden bir perspektif sunmuşlar. Biz bir aile gibiyiz diyor. Paramız yok diyor ama alışverişe gidip bir sürü dolabına yeni kıyafet sipariş ettiriyor, diktiriyor falan. Kadın kahya diyor ki bana maaş zammı yapmaya gelince paran yok. Kendine 50 tane kıyafet almışsın. Aile içinde para konuşulmasını sevmem diyor. Kadın da diyor ki sikerim işini gücünü, o zaman gidiyorum falan. Neyse yani hani bir sürü böyle farklı farklı konulara değinmişler. Dizinin zaten yani daha önce yapmadıkları şey Amerikan çeşitliliği diyebiliriz bu duruma. Dizinin daha önce de şu anda da biliyorsunuz ambiyansları çok güzel. Dansları, valsleri çok güzel. İşte ne bileyim bahçe dekorları, kıyafetleri, her şeyleri çok güzel. Rengarenk, çok şık. Bunda hiç şüphe yok. Gerçekten bunu inkar edemeyiz. Ha bu arada mesela bu kadar genç hikayesine ve her sezon Bridgerton çocuklarından birine evlendirmelerine rağmen bu sezon benim dizide gördüğüm en seksi, bütün kadınlar ve erkekler çok güzel ama en seksi kadın nedense Bayan Wilson oldu. O kadının giydiği geceliği çok beğendim. O kadının maskeli baloda giydiği o elbise herkesten daha güzeldi. Saçları, kafasına taktığı aksesuarlar, maskesi ya muazzamdı ya, muazzamdı. Bayan Wilson'a bayıldım. Onun yanına daha yakışıklı siyahi bir beyefendi koysalardı hoşuma giderdi ama neyse ne yapalım, elimizdeki adam bu. Kraliçenin bu sezon artık biliyorsunuz Penelope'nin Lady Whistledown nickname'i, mahlası ortaya çıktı ve dönem işi Gossip Girl'ümüz olduğu da yine ortaya çıktı. Artık herkes Penelope'nin Lady Whistledown olduğunu bildiği için ona dedikodu getiriyor. Ondan bir şeyler istiyor. Ne bileyim kendi faydasına olacak şeyleri söylemesini ya da kendi zararına olacak ama Penelope'nin duymuş olma ihtimali olan şeyleri gizlemesini falan istiyorlar. Penelope'nin itibarı şu an The Queen'de yok yani, öyle söyleyebiliriz. Colin'le onların ilişkisi de devam ediyor bu sezon hikayede. Anladığım kadarıyla 4. sezonun ikinci partında, yani son 4 bölümde de Anthony ile Kate gelecekler. Ben onların arasındaki cinsel tansiyona bayılıyorum. Bana göre televizyona yansıtılmış en büyük çiftlerden biri. Gerçekten Bay ve Bayan Smith'in arasında biliyorsunuz Brad Pitt'le Angelina Jolie'nin bu kadar yüksek bir cinsel gerilim yoktur ki düşünün bunu oynayan erkek oyuncunun gay olduğu iddiaları söyleniyor. Belki beyefendi kabul etmiştir. Şu an henüz böyle bir bilgiye sahip değilim. Ama hani gay olduğu söyleniyor. Ben de öyle olduğuna inanıyorum. Yani muhteşem bir şekilde o cinsel tansiyonu çok iyi yansıtmışlar ve 4. sezonun ikinci yarısında gelecekler. Çok heyecanlıyım. Neyse. En nihayetinde ben Benedict'le de Sophie'ye değinip bu incelemeyi yavaş yavaş kapatayım istiyorum. Çünkü bu sezonun zaten ana öznesi onlar. Şimdi Sophie tam bir kül kedisi. Bir babası var, bir annesi var. Babası soylu, asilzade bir adam. Lord Penwood. Penwood'un karısı, yani belki de hiç evlenmemişler. Orayı bilmiyoruz çünkü biraz şaibe var. Lady Penwood, yani o deccal hikayenin bu sezonun kötü karakteri olan, kötü kadın karakteri olan Lady Penwood orada bir şeyler söylüyor, bir spekülasyon yaratıyor da bu da niye yaratılıyor anlamadım. Orada o evde 1000 yıldır çalışan hizmetli kadınlar var. Bizim Sophie gidip onlara sorsa mesela mezarlık başında bu duruma ağlamak zorunda kalmaz. Belki de öyle bir gerçeklik hiç yok. Neyse. Sophie'nin annesi vefat ediyor. Sonra babası gidiyor Lady Penwood olacak kadınla evleniyor. O kadının da iki çocuğu var bu adamdan diye anladım. Sonrasında ama adam diyor ki işte bu benim kızım, vasiyetim altındadır, vesayetim altındadır. Ona da kızlarına davrandığından farklı davranmayacağını düşünüyorum diyor. Kadın normalde kıza çok sıcak yaklaşmışken kızın kendisine bir rakip olduğunu, adamın ilk çocuğu olduğunu öğrendiği için kıza çok kötü davranıyor. Adam öldükten sonra da kızı parasız pulsuz evde hizmetçi olarak çalıştırıyor. Şöyle düşünün. Mesela Bridgerton evine gittiğinizde diyorsunuz ki ne kadar fazla hizmetli var. Yani evdeki nüfusta her bir kişi başına 3 hizmetli falan düşüyor. Çok kalabalıklar. Bu kız tek başına o Penwood evinin 8 kişilik işini, 4 kişilik işini falan yapıyor. Hatta bu yüzden zaten o Deccal karı Penwood Sophie'yi evden kovduğunda ya da Sophie ayrıldığında, neyse diyelim ben kovulmadım, kendim istifa <laughs> ettim. 4 kişilik bir hizmetçi açığı oluşuyor ve o yüzden zaten kıdemli böyle iş bilen hizmetlileri çalmaya çalıştığı için Lady Penwood milletten bir anda sosyetede hizmetçi savaşları başlıyor. Sophie'ye tam bir kül kedisi muamelesi çekiyor. Sophie işte bu maskeli balonun olduğunu öğrendi. Böyle bir baloya gitmek istediği için Lady Penwood'un kıyafetlerini falan ödünç alıyor. Çalıyor yani, aşırıyor. Baloya katılıyor. 3 hafta mesela o maskeyi kendi elleriyle işliyor falan. Benedict'le orada karşılaşıyor. Benedict hiç kimseden etkilenmezken bizim Sophie'miz çok farklı olduğu için ondan etkileniyor. Ama kızın şöyle bir problemi var. Kız hem çok asilzade hem de bir taşralı gibi. Yani şöyle küçükken iyi eğitim aldığı için hikayedeki erkeklerden daha fazla bilim, siyaset biliyor olabilir, sanat biliyor olabilir. Kızlardan da daha fazla dil, nakış falan biliyor. Aynı zamanda hizmetli olduğu için birçok yaşamsal skill'i de biliyor falan derken Ama mesela dans etmeyi bilmiyor çünkü babası vefat ettikten sonra kız evde bir köle yüzarı olarak, kül kedisi olarak çalıştırılıyor falan. Bu yüzden kafa karışıklığı yaratıyor. Neyse Benedict kızı bulmak için mesela kardeşi Louise'le anlaşma yapıyor. İşte bir türlü katakullilere giriyor. Gelinleri olan Penelope ile yani Lady Whistledown'la birlikte bir anlaşma yapıyor. İşte kızın itibarını da yok saymadan kızı bulmaya çalışıyorlar. Böyle şifreli mesajlar paylaşıyorlar gazetede, yani Lady Whistledown'un o çıkardığı yazıda falan, gazete değil de. Bu arada Lady Whistledown bu işten para kazanıyor mu Penelope? Çok merak ediyorum. Yoksa o fakir fukara, şimdi tabii şeyle Colin'le evli de yani annesini biliyorsunuz maddi durumu falan epey kötüydü. Mesela o dönem nasıl çıkarıyordu bu yazıları onu da bilmiyorum. Neyse. İşte kraliçe de bana yeni dedikodu ver, yeni dedikodu ver diyor. Bu da artık yani Penelope de o aileden olduğu için Benedict'i de zarara uğratmayacak bir şekilde işte tahminlerde bulunmaya çalışıyor. Sosyetedeki o sezonu yorumluyor falan böyle kim kimle olabilir falan onlara bakıyor. O esnada biz Bayan Wilson'ın da kocası yıllar önce ölmüş ve 8 çocuğu olan artık yaşının ilerlediğini düşünen bir kadın olarak ki bence hala taş gibi çok seksi, o geceliğin içinde muazzamdı yani. Maskeli Balo'da da muazzamdı. Neyse bu kadını överek sürekli vakit geçirmek istemiyorum. Çok güzeldi. Onun da böyle bir yıllar sonra cinselliğe ilk kez geri dönüşünü falan o beyefendiyle, biliyorsunuz bizim çöp çatanın kardeşi olan beyefendiyle bir ilişkiye başlıyor. Eve adamı atıyor falan, çocukların hepsini ve hizmetlerin hepsini böyle bir yerlere yollatıp. O sahneleri de görüyoruz. Bizim Benedict de işte bir şekilde bizim kül kedisine aşık olduğu için onu bulmaya çalışıyor. Sonra onu bulmaya çalışırken Lady, o deccal kötü cadı olan Lady Penwood'a bir şekilde kızı bulmadan kızın kim olduğu sinyalini veriyor. Lady Penwood da anlıyor evdeki bu besleme olarak gördüğü kocasının ilk çocuğu olan kız olduğunu. Kıza da şey demiş yıllar önce, annen senin hizmetliydi, babanın metresi oldu, babanın metresi olduğu için sana baban kıyamadı, baktı ama baban mirasını bugün öldü, babanın mirasına baktım sana hiçbir şeyini bırakmamış. Ama sen merak etme, biz sana evde hiç para vermeden seni köle gibi çalıştırarak bakacağız. Başının altında, kafanın üstünde bir çatı olacak, merak etme diyor falan. Yıllarca çalıştırıyor. Sonra işte gerçek ortaya çıktığında, kendi kıyafetlerini giyip baloya katıldığı ortaya çıktığında ve gözde bekarı elde ettiğini, adamın yana yakıla onu aradığını fark ettiğinde Lady Penwood onu kovuyor. Kavga ediyorlar ve sonrasında kız işte başka bir evde çalışmaya başladığında bir gece o evde çalışırken, hani dedim ya hikayede kolunun belli bir kısmı, bir uzu belli bir kısmı olmayan bir kıza sarkıntılık ediyor. Oradaki alkol içmiş zürriyetsiz zengin bebeleri. İşte kız da onu korumaya çalışırken bizim Sophie bir esnada Benedict de oraya geliyor. Benedict de Sophie'yi koruyor. Derken orada bir çatışma çıkıyor. Sonra Sophie'yi de alıp Benedict diyor ki artık bu konakta çalışamazsın. Zaten seni kovdular. Hadi gel diyor. Seni ben götüreyim nereye gideceksen. Kız kendisini hatırlamadığı için Benedict'e kırgın. Ben kızın neden bu kadar drama queenlik yaptığını hiç anlamadım. Mesela evlerine geldiğinde karşısına çıkabilirdi. Kendisini gösterebilirdi. Hatırlamazsa ondan sonra bu tutumu sergileyebilirdin.
Ama yani ne bileyim karanlıkta, bahçede gördüğünde beni hatırlamadı diye o aslında işte kendi lady'si olacak kadını arıyor, bir hizmetçi aramıyor falan. Yani dizi izleyenler benim ne demek istediğimi anladı. Yani fazla gurur göte vurur anacığım. Saçma sapan hareketler içerisindesin. Bak selsefil oldun zaten yollarda. Neyse bunların çiftlikte geçirdiği vakitlerde bizim oğlan bunun için kavgaya girdi ya o zengin züppelerle. Şurasına bir işte yere düşmüş cam şişesi, alkol şişesi kırılmıştı. Onun şeyi camı batıyor falan, yaralanıyor. Yaralanıyor işte çiftlik evlerine gidiyorlar Londra'ya gidemeyecekleri için yağmur bastırıyor falan. Orada geçirdikleri vakitler çok keyifliydi. Oradaki hizmetli kadın da annesi gibi gördüğü, hizmetli kadın da Benedict'in annesi gibi gördü. O da yine oldukça tatlıydı sahneleri. Hani diyor ki seni kızı korumaya çalışıyorum. Beni yanlış anlamayın. Aranızdaki sınıf farkını göstermeye çalışmıyorum. Kız sen bir şey istediğinde reddedemez ve bunun kendi rızasıyla mı değil mi olduğunu da anlayamazsın diyor. Aynı zamanda diyor senin şu an bu kıza dokunman, herhangi uygunsuz bir şey yapman diyor, bu kızın hayatının sonuna kadar iş bulamamasını sağlar. Yani siz kavuşamazsınız hizmetli kız demiyor da sen bu kızdan faydalanıyor musun? Kızın gerçekten rızası var mı? Bu durumu bile anlayamayız diyor. Yani sen bir şey istersen yapmak zorunda zaten falan diyerek aslında Benedict'e biraz da haddini hududunu bilmesi gerektiğini söylüyor. Kıza da kendini koruması gerektiğini söylüyor bir anlamda. Doğruydu. Neyse Benedict bir şekilde birbirlerinden bir öpüşmeden sonra uzaklaşıyorlar. Kızın çok iyi Fransızca konuştuğunu bilmesinden sonra, kızın sanattan, resimden anladığını da bilmesinden sonra kızdan yavaş yavaş etkilenmeye başlıyor. Benedict'in aklında iki figür var. Bir baloda dans ettiği kız, bir de hayatını kurtardığı ve sonrasında kızın da kendisinin hayatını kurtardığı iki kadın. İkisi de Sophie. Sonra işte Sophie'ye ve orada istismara uğramasına ramak kala kurtardıkları kıza, hani kolunun biri uzu yok dediğim o tatlı kıza kendi evlerinde iş veriyorlar. Kız kardeşleri de Sophie'nin yeteneklerini, Sophie'nin engin bilgilerini, işte okuduğu kitapları, resme, sanata olan bakış açısını falan, bilime olan ilgisini, aslında ne kadar kültürlü bir kız olduğunu anlıyorlar. Bayan Wilson'a söylüyorlar. Bayan Wilson da ilgileniyor. Kızla ilgili hep bir şeyler hissediyor. Hatta şey diyor bir noktada çöp çatan hanımefendiye. Onu bir şekilde korumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çok mahzun bir görüntüsü var diyor. Doğru, çünkü kimsesiz bir kız. Ama bir noktada Benedict'le aralarındaki cinsel gerilim arttıkça artıyor. Aynı evin içindeler. Benedict artık bir odaya girdiğinde onu aramaya başlıyor gözleriyle. Bir şey olurken dönüp ona bakıyor. Kız mesela Anthony için bazı kızlar eve geldiğinde Sophie o kızları görünce sinirleniyor falan. Hatta bir noktada öfkesi o kadar patlıyor ki saçma sapan bir şekilde kendisini evlerine hizmetli olarak alan adama diyor ki sen niye sürekli buradasın, çekip gitsene diyor. Başka bir evin vardır senin. <laughs> Adamı kendi evinden kovuyor. Neyse adam da evden uzaklaşıyor ama kızı bir türlü aklından çıkaramıyor. Onun resimlerini falan yapıyor derken bir noktada artık arzular şelale oluyor. Ve annesinin, Bayan Wilson'ın eve bir tane adam attığı akşam, evde hiçbir kardeşinin olmadığı akşam, hatta hizmetlilerin bile olmadığı akşam eve geliyor. Tam işte Sophie de dışarıya çıkarken bir sebepten dönüyor. Kendi odasından cüzdanını almaya gittiğinde o merdivenlerin orada karşılaşıyorlar ve bir küçük ön sevişme yaşanıyor.
Ama zevkin doruklarındayken geri zekalı, geri zekalı Benedict bir anda kıza diyor ki senden uzak duramıyorum. Gel benim metresim ol. Yani seninle evlenemem sosyal statülerimizden ötürü. Ama seni de çok istiyorum. Evli değil bu arada. Yani ben de mesela dizide bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Evli olmasalar bile metres diyorlar. Kendileri beraber oldukları ama evlenmeyecekleri kadına. Hani belki de kelimenin doğru anlamı budur, bilmiyorum. Hani ben doğduğumdan beri duyduğum anlamını hani kafamda şey yapmışım. Bana göre işte evli bir kişiyle beraber olan kişiye metres denir ki benim için bunun cinsiyeti de yoktur mesela. Bildiğim şirketlerde denk geldiğim yasak ilişkilerde erkeklere de metres dediğim oluyordu. Belki cinsiyeti vardır ya da belki kelime İngiltere'de kullanıldığı gibidir. Yani bir adam evlenmeyeceği kadına da metres diyordur evli olmasa bile adam. Neyse işte metresim oldu ve kız büyük bir hayal kırıklığına uğruyor. Kızla beraber ben de büyük bir hayal kırıklığına uğruyorum. İşte sonraki ikinci part kısmında, dördüncü sezonun ikinci partı kısmındaki fragmanı izlediğimde hikayelerine bir netlik geldiğini görmedim. Bakalım her sezonlarda olduğu gibi bu hikaye mutlu sonla bitecek mi? Ona dair hiçbir ışık alamadım. Dizinin konsepti bu şekilde. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar vibe'ı vermek. Gerçi kardeşlerden birinin şu an cinsellikle ilgili yetersiz bilgisi olmasından ötürü <laughs> o durum ilk kez bir sekteye uğrayacak gibi görünüyor ama bakalım. Bizim Bridgerton ailesi bunu her zaman kotarır. Bakalım ne olacak Benedict'le Sophie arasında. Sophie çok güzel bir kız, çok tatlı bir kız. Çok bilgili bir kız. Yani hikayedeki herkesten çok daha akıllı. Yani zeka ve yetenekler olarak bence Anthony ile denk bir kıvamda. Biliyorsunuz geriye kalanın hepsi, herkes çok iyi hikayede. Yani özellikle Bridgerton ailesi birbirine çok sevgi dolu ve çok iyi insanlar. Ama hepsi aylak adamın teki. <laughs> Louise neyse işte o biraz daha diğerlerine oranla akıllı bir gacı. Daha vizyon sahibi bir gacı. Ama Sophie o kadar yetenekli ve akıllı ki yani Anthony ile denk düştüğünü düşünüyorum hikayede. Bakalım neler olacak? Sizin bu 4 sezon boyunca en beğendiğiniz çift kimdi? Ya da bütün bunlar dışında en beğendiğiniz karakter kim hikayelerde? Ben karakter olarak elbette kendimi Lois'le özdeşleştirsem de erkeklerden de Lois kadar uzak durmadığım için ve neyse işte sevdiğim için <laughs> Lois'le kendimi tam bağdaştıramıyorum. Ama hikayede en sevdiğim çift kesinlikle Anthony ve Kate. Sonrasında da tabii ki Simon ve Daphne. Hani ama Anthony ile Kate tek geçer. O yüzden ben nasıl Anthony ile Kate'in %78, diğerlerinin %82, %87 aldığını, özellikle Colin ve Penelope'nin sezonuna nasıl %82, %87 oy oranı aldığını hiç anlamadım. <laughs> Gerçekten vizyonunuza tüküreyim arkadaşlar. Ha bu arada kraliçenin ya da onun kankisi olan çöpçatanın hikayelerinin herhangi bir kısmı hiç ilgimi çekmiyor. Aralarındaki iletişim de hiç ilgimi çekmiyor. Onların sahneleri gelince atlıyorum.
Daphne kadar güzel olan, yani cinsellikle ilgili sorunlar yaşayan Lady Francesca'nın hikayesi de ilgimi çekmiyor. İnanır mısınız? O da çok güzel bir kız bu arada. En az ablası kadar. Neyse. Ha bu arada bölüm isimleri de çok güzeldi. Böyle şiirsel bölüm isimleri vardı. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Umarım incelemeden keyif almışsınızdır. Bu haftalık seyir zevkinizin sonuna geldik. Beni Instagram'dan ya da buradan takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi haftalarınız olsun. İyi günleriniz olsun. Hoşçakalın.
Hop Lay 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 lom.
Bye bye.
Hop lay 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 lom.